Patlıcan musakka muhteşem oldu. Hadi gelin izleyelim. Patlıcan musakka yapıyoruz. Bunun için üç tane bu topan patlıcandan kullanacağım. Şimdi bu topan patlıcanları çok seviyorum. Fakat biz genelde mutfakta buna çok alışkın değiliz. Öbür ince uzun kemer patlıcana çok alışkınız. Ve ben bu patlıcan musakka için bunları, bunlar acı da olmuyor, hepsini tek tek böyle fırında bir güzel kızartacağım. Sonra kıymayı kavuracağım. Sonra da e, kendi dokunuşumu yapacağım. Kabağı rendeleyeceğim, üzerine katacağım. Şahane bir patlıcan musakka yapacağım size. Önce tuzunu koyuyoruz. Sonra biraz karabiber. Ve de çok yakışıyor kırmızı toz biber. Şimdi de biraz zeytinyağı gezdirelim. Böylece fırında patlıcanları hem lezzetlendirip hem de pişireceğiz. Sonra bunları zaten tekrar musakka fırına girecek. Hadi şimdi patlıcan fırına gidiyor. iki yüz derecede böyle bir yirmi beş dakika yeterli. Şimdi sırada kıymayı kavurmak var. Patlıcan musakka için kıyma da kavuracağız. Bunun için iki yüz elli gram bizim için yeterli. Genelde kıymayı dana döş, tek çekim alıyoruz. Soğanımız.
Sahrap Hanım, patlıcan sebze midir, meyve midir?
Şimdi genelde biz tabii bütün bunlara sebze diyoruz, kabak, patlıcan. Fakat bunlar tohumlu ve çekirdekli olduğu için botanikçiler bunlara meyve diyor.
Aa.
Evet, patlıcan aslında bir meyvedir. Çünkü tohumlu ve çekirdekli olduğu için onlara botanikçiler öyle diyor.
Patlıcanlar pişti. Şimdi artık kabımız bu. Patlıcan musakkayı bu kabın içinde yapacağız. Patlıcanları kızartabilirdik ama kızartmadık. Hani biraz sağlıklı olsun diye. O yüzden fırında şöyle hafifçe yumuşattık. Şimdi patlıcanları şöyle kabımızın altına dizelim.
Patlıcan nereden gelir Sahrap Hanım?
Patlıcanın kökeninin Hindistan olduğu söylenir. Ee, ama Afrika'da da çok yetişir. Güney Asya'da da çok yüzyıllar öncesinden beri, çok eski çağlardan beri patlıcan aslında e, Asya'da kullanılırdı. Sonra e, Avrupa'ya geçti.
Osmanlı'ya da Avrupa'dan mı geldi?
Osmanlı'ya yok, Hindistan'dan, Asya'dan geldi. Zaten bütün bu sebze ve meyvelerin çoğu Asya'dan, Afrika'dan çıkıyor. Sonra Güney Amerika'dan gelen de var. Sonra Avrupa'ya gidiyor. Ama patlıcan Osmanlı'nın en sevilen yiyeceklerinden biriydi.
Patlıcan yangınları konusu nedir peki?
<laughs> Çok ilginç değil mi? Şimdi bin sekiz yüzler yani on dokuzuncu yüzyılda e, tabii ki bu İstanbul'da çok fazla ahşap konak var. Evler betonarme değil, ahşap olarak yapılmış. O yüzden e, yaz olunca patlıcan mevsimi sürekli kızartma yapılırmış. Bütün ahşap konaklar yanarmış. O yüzden İstanbul'un ünlü patlıcan yangınları vardır. Büyük yangınlar geçirmiş İstanbul on dokuzuncu yüzyılda. Hiç tahmin etmezsiniz bu patlıcan kızartma yüzünden. <laughs> Şimdi son parçamızı da alalım şöyle. Yumuşadı bayağı. Şimdi bunun üzerine yine biraz zeytinyağı gezdirelim. Şöyle sağlıklı bir yemek hazırlıyoruz. Şimdi kıymalı harcımızdan şöyle. Şimdi bu kabak işi benim dokunuşum. Ben kabağı da çok sevdiğim için patlıcanla kabağı birleştiriyorum. Kolay pişsin diye de rende kabağı da kıymanın üzerine şöyle bir güzel diziyorum. İki kabak yeterli. Üç küçük topan patlıcan kullandık. İki tane kabak, üç kabak da olabilir. Şimdi artık tabii ki bunların üzerine çok kolay yapabileceğiniz size bir beşamel sos göstereceğim ve ondan sonra fırına koyacağız.
Kolay bir beşamel sos. Bir yemek kaşığı kadar, bir buçuk yemek kaşığı yapalım. Bir tam buğday unu kullanıyoruz. Şimdi buna beş yüz mililitre kadar, yani iki buçuk bardak kadar da sütümüzü ilave ediyoruz. Bir tane de yumurta kıracağım. Muhallebi gibi pişireceğim, o kadar. Şimdi beşamel sosumuzu gördüğünüz gibi üzerine kaplıyoruz. Ve artık fırına gidiyor. Evet. Patlıcan musakka. O graten gibi de oldu değil mi? Graten. Öyle de derler. Kaşar da rendeledik üzerine. Peynir eridi. Şimdi keselim. Patlıcan musakka. Afiyet olsun.